Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte listelenmesi kesinleşen üç tane Telegram oyunundan bahsedeceğim arkadaşlar. Birincisi Hamster Combat, zaten bunu aylar önce bizim Telegram grubunda duyurmuştuk. Aylardır kasıyorduk. Sonra benim gözümden düşen bir proje oldu ama yirmi altı Eylül'de listeleniyor arkadaşlar. Buradan girdikten sonra Hamster Kombat'a airdrop kısmına geldiğimizde zaten burada nasıl kazanabileceğimizi, hangi görevleri yaparsak ne kadar ödül alacağımızı gösteriyor arkadaşlar. yirmi bir gün sonra listeleniyor. İkinci listelenecek proje ise arkadaşlar Tomato. Tomato'yu da gruba atmıştık zaten arkadaşlar. Uzun süredir kasıyoruz. Bunu da kasmaya devam ediyoruz. Bu da Bitget borsasıyla anlaşması olduğu için Bitget'te listelenecek arkadaşlar yakın zamanda. Bunu da yapmaya başlayabilirsiniz. Bu botların tamamını bizim Telegram grubumuzda bulabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncüden bahsetmeden önce bizim grubumuza gelirsek, Kripto Kazanma Rehberi grubuna gelirseniz arkadaşlar, burada sabitlenenlerde potansiyeli yüksek projelerden bahsettim arkadaşlar. Tom zaten bahsettim, listeleniyor. Cats yakında listelenecek. TapCGPT benim favori projelerimden biri. Jaxio'yu kasıyoruz zaten. Sidekick de yeni. Bunlardan bahsederiz. Şimdi diğer bir etkinlik olan BinanceTR arkadaşlar. Binance T R'ye hala üye değilseniz arkadaşlar kaydolarak on dolar kazanabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağız? Binance T R'ye kaydolacaksınız. Sonra şimdi katıl butonuna tıklayıp katıldıktan sonra A C H T R işlem çiftinde en az yüz T L'lik yüz T L'lik işlem yapıp on dolar kazanacaksınız arkadaşlar. Çok basit. Binance T R'ye kaydolup kimlik doğrulayacaksınız. Bu görevleri yapacaksınız ve on dolar kazanacaksınız. Kayıt linki açıklamada veya Telegram grubumuza gelirseniz burada detaylarda sizlere yardım ederiz arkadaşlar. Evet, son listelenecek projeye gelirsek arkadaşlar. O da tabii ki Cats. Cats'i daha önce duymuşsunuzdur. Duymadıysanız linki grubumuzda mevcut arkadaşlar. Cats de Bitget'le anlaşmalı. Burada da günlük tıklamaya falan gerek yok. Bir kere kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Kaydolduktan sonra sizin Telegram yaşınıza ve katılımlarınıza göre Cats veriyor ve yeni görevler de ekleniyor arkadaşlar. Buradan da görev yaparak Cats kazanabilirsiniz. Bu üç proje öncelikle Hamster Kombat Eylül'de listeleniyor. Diğerleri de Ekim gibi listelenecek arkadaşlar. Listelenmeleri bizlerle beraber Telegram grubumuzdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.